Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Evet, nihayet kanalımda birçok kişinin istediği gibi dükkanın önünü beton yaptık. Parke taşı döşeye diyenler de oldu. Parke taşı zemine su alacağı için, yani toprağa falan su alacağı, taş dolguya bırak mesela çakıl dolgu parkelerin arasında su sızdırıp altta bodrum kata sızma ihtimaline karşı betonu daha uygun gördük. Buralarda hep meyil verdik, hafif meyiller. Başkaları hani demişlerdi ya, yol dükkandan yüksek demişlerdi. Sadece şuradaki kısım hafif bir şey yükseklik var. Evet, bu doğrudur. Ama buralarda ise yükseklik yok. Tam aksine burada daha yüksek oluyor burada. Bakın. Geri geri gelelim. Sonra ilk yaptığım yer buraydı. Burası da yolun seviyesine geliyor. Az bir şey burası alçak biraz bir şey. Çok az bir fark var. Burada da meyil var. Buraya suyu koyduğunuz zaman hemen böyle buradan beri akıp mazgala geliyor. Burada da aynı şekilde buradan akan su böyle buraya geliyor. Ama şuraya akan su buraya geçiyordu. Ben de ispirelle oluk yaptım. Mini bir oluk. Buraya doğru böyle, bu da mazgala geliyor. Buradan ise sular bu tarafa gitmez. İşte bunlar da tabancaları koyacağımız demirler, borular, çelik paslanmaz. Bu da direğe dikeceğimiz yer, birkaç gün daha kuruyacak. İşte nihayet sonunda işte betonunu attık. Demirler dahi, perde falan, işçilik dahi masrafı ise 60-65 bin civarı tuttu. Bayağı riske girmişim. Ha? Evet, betonu buraya kadar planlıyorduk. Biraz artınca buraya da ince bir şey saldık. Yani buraya sık sık geliyoruz. Çamur olmasın diye. Su açık kalmış burada. Suyu kapatayım hemen. İşte hafif bir yükseklik var burada. Çünkü yol rampa bir şekilde yol. Rampa yol. Gördüğünüz gibi yol rampa oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yol rampa olduğu için tam bu kısımdan bakınca dükkanın önü yüksek görünüyordu tam buradan. Yani dükkan alçakta görünüyordu ama az bu yana geldiğiniz zaman dükkan daha yüksekten görünüyor. Biz ona göre yaptık. Suyu ne kadar akarsa aksın. Yani şöyle 10 santim falan aksın, 15 santim falan buraya su asla dükkana su girmez. Artık bu yolda Şöyle böyle bir meyil olduğu için buraya suyu bıraktığınız zaman su öbür tarafa geçiyor. Başka sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, inadım tuttu, betonu attık. Bunu bugün çalıştırayım diyorum. Borularını falan ayarladım. Öbür tarafta biraz daha göreceğiz. Makineden itikleme, makineden. Hazır. Makineyi itiklemeyin. Şimdi bu tarafa doğru çekin yavaş. Yavaş yavaş.
Abi bu tarafa kaydırsan.
Makineyi yüklemeyin de. Tek taraf çekin.
Koşmak sağa sola düşmesin.
Ne? Lamba ne arıyordu lan onun üstünde?
Lambaları kaybetmem bu lambalar.
Benim için.
Senin değil Harun abi.
Abi bunu bir aydır alıyorum.
Abartma ya. Kastamonu'ya giderken bile.
Demek ki helikopter yapsak daha iyi gidiyormuş. Gerekmez ama bu tuttuğu zaman bir sağa olur vallahi.
Böyle iyi. Kaymaz.
Bakalım ne zaman ne dedi? Ne oldu? Ne zamandır yok makara yatağı böyle.
Beton çiziyor mu? Bak seni birazcık çökertiyormuş hafif hafif.
Dur bir şey yok Harun abi. Helikopter gibi oldu. Makineye rüzgar vurdu lan burada. Vallahi yok ya. Nereye çivileceğiz daha bunu?
Nereye koyacağımızı ayarlayacağız.
Oraya oraya.
Buradan beri boru gidecek. Köpeklerin evini buraya koyacağım. Şuraya doğru.
Burada yatmazlar ki.
Burayı yedim.
İyi.
He. Buralarda durur da. Bak. Beğeniyor bak bu gözlüğü. Tamam bak. Bu radyatör hortumu. Aşağı depodan buldum. Bu da hurda tesisat hortumu. Bu da 32'li. Buna dönüştüreceğiz. Araya şu buradan koyacağız. Tamam. Ben hadi. Hadi.
Tamam.
Bırak şunu. Hadi. Bırak. Olmuş. Ah.
Böyle iyi.
Yetiyor mu? Buraya gel. Buraya en bu tarafa gelse daha iyi olur.
Çek.
Azıcık döndürelim.
Ver.
Dur bakalım. Evet. Çok şey oldu. Evet, bu yana alalım. Bu yana. Tamam. Kapağı açacak şekilde.
Kapat.
İçine vidalanıyormuş, vidalanıyormuş görüyor musun? Vida içilecek daha sonra. Vida koyarız daha sonra. Şimdi değil. Tamam bunu. Sonra daha sonra önce bir çalıştırırız.
Şalter var mı? Orada.
Şey, fikir değişirse yerini ona göre ayarlarım. Bunu çalamazlar değil mi?
Çalarlar.
Çalalım.
Nasıl çalarlar? Köpekleri nasıl çalacaksın?
Helal paraysa bir şey olmaz.
Şimdi ispireli getir, şahili ispireli.
Allah'ın izniyle. Tamam.
Ah, şimdi nereye gitti? Bu çok inatçıymış. Tel bağlamamız lazım. Ne yetiyor? Buradan keselim mi? Verin. Sizce olacak mı acaba? Bir şey mi dedi o? Anladım. Korna çalmıştı. Aa, biliyorum. Takılmadan gidemez. Her şey varmış malzeme. Aklıma geldi ama radyatör hortumun plastik kelepçe arabaların. Bu da eskilerden vardı. Bu da daha önce direkt buraya bağlamıştık buraya şeyi. O zaman patlamıştı da şeyleri. Test saat patlamıştı. Basınçtan dolayı depoyu şey yapmıştık. Bayağı çile çekmiştik ama o depoda. Kaçırmalar falan, sıvı, iki kat sıvı attık falan.
İnşaat ustalarımız sağ olsun. Çok dikkatliler.
Ah.
Bakım bir yöntem ha. Düşürücü. Hep merak ederdim nasıl düşürülüyor diye.
Adaş bana
Evet, ilk startı veriyorum Harun.
bakalım kaçıracak mı?
Kapat.
Boru şişti ya.
Kapat.
Tabancaya bastım oraya köpük veriyor. Evet, buna takacaktık değil mi? Neyse boruyu takarız ama şimdi elektrik tesisatı bağlayacağız. Önce şuraya bir bakalım ne var diye.
Gerek var mı?
Ne var diye. Elektrik kablosu nereden geliyordu? Kablo buradan geliyormuş ya buradan. Buradan bir yere takılı. Buradan yetişmiyor ama oraya. Priz yapmayacağız ya, direkt kablo bağlayacağız oradan buraya. Şuna bakalım. Şunları sökeceğiz buradan bir. Bu değil bu. He, buraya gidiyormuş. Bir de yerleri yok burada. Ha, buraya bastırarak geçiyor galiba. Ha, o zaman fişeden taksam buraya dokunmayalım o zaman. Tamam. Evet değerli arkadaşlar, şu anda makineyi bağladık. İlk denemeyi yapacağım. Bakalım nasıl olacak göreceğiz artık.
Olmuyor. Onu bağlamak lazım.
Yanlış iki tane mi taktın? Şu yana. Ha. Bakalım. Bitiyor mu? Buna da köpük atıyor ya. Yanlış mı bağladık? Bir yıkamaya bastı değil mi?
İçinde kalmıştır.
Arabayı da güzelmiş. Sonunda yaptık. Ara kabloya taktık. Fişi ara kabloya. Daha sonra kendi kablosu var burada. Şurada işte daha önce koydurmuştuk. Daha önce burada bir yanlışlık var. Bir yanlışlık. Ondan Mehmet Usta gelecek, bakacak işte. Biz de ara kablo yaptık. Ara kablo. Kablo ile beraber bağladık. Bu ara benim arabayı bir yıkayalım.
Yetişiyor mu lan? Bir bayağı varmış görünüyor. Çıkıyor değil mi lan? Bakalım zaman Geçiyor mu şey ama? Dakika süresi ölçmemiz lazım. Bakalım. He? 5 dakika mıymış? 15 dakika mı? Saniye. 15 var. 15 ne? Dakika mı? Dakika 15 dakika yıkama. İkisiyle çek. TikTok'a atarım. Abi ne geç? Oğlum kapağı açma mı? Ya bu var o. Süre bu. Süre. Tamam da 3 dakika yazıyor. Başka 3 dakika demesi lazım.
Çok para attık ya.
Sürekli. Sürekli. Bakalım. Abi açtın mı? Açtın mı? Hemen temizledim burayı. Oldu mu?
Hani bu bitmedi hala. He? Çok mu attım? Paraya göre mi zaman? Zaman paraya göre. Hesaplamış yani. Kafası çalışıyor yani.
Tamirci oldu ben.
Demiştiler. Öyle mi demiştiler? Zamanı ayarlı numarası varsa arayıp sorarsınız belki de. Eyvallah. Sonunda yaptık bak. Bakalım bir şey var mı diye. Arkaya. Hala çalışıyor bu. Sesi varmış hala. Şu anda 11 hani 11 dakika. Yanlış mı? 11.2 yazıyor. O saniye değil ki, bu dakikayla ne alakası var? 11 dakika kullanılmış demek oluyor o zaman. Evet. 11 dakika. Tamam da bu ayarlanmamış program. Tamam. Pas. Şimdi time mi? Pas tamam. R tamam. Bu ne diyor? Bakayım. Ne yazıyor? Şöyle. 4 dakika mı diyor? Nasıl ayarlanıyor bu? Hadi böyle basalım. Bas. Evet değerli arkadaşlar. Zamanını ayarladık. Bunun zamanını. Şifreyi bilmiyorduk. Şifreyi istedik. Adamın işi mi varmış? İşi var. He, yoğunmuş. He. Ben de hava kararıyor. Videoyu böyle güzel ışıkla tamamlayalım dedim. Biraz kurcaladım. Şifreyi buldum. Dakikayı zamanı ayarladım. Oradaki yeri de kurumak üzere. Kuruyunca direğe dikeceğiz. Ondan sonra yıkamaya başlayacağız. Bir ara köpekleri de yıkarız ama oluyor mu bilmiyorum. Ya olmaz da köpeklerin bana dur ha, bazen dışarı köpeklerin kendileri gidiyorlar, otomatik fırça var.
Yıkanıyorlar. Hiç kaçmıyor bile. Arabanın fırsattan beleşinden yıkanıyor. Araba yıkanırken silindir geliyor, geliyor, geliyor. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor. Bir de çok çok yıkanmış gibi yani gerinleşiyor. Aksırıyor mu? Aksıyor mu ne? He, esniyor mu ne? He, onu da yapıyor. Yıkanıyor işte. Bizim köpekler de bir yıkamak lazım ara. Bağlar bakalım yorumdakiler ne diyor bakalım. İyi temizler yani. Sonunda makineyi hallettik. Makineyi de kurduk. Bir adımı daha atmış olduk. Makineyi de çalıştırmaya başladık. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bir şey kalmadı. İşlerime odaklanacağım. Bekleyen motorlar var. Tamirat motorları vardı. Video çekmem gerekiyor tabii. Bekliyorlar arkadaşlar. Ona vakit bulamadım. Neyse beton bitti. Makineyi de kurduk. Gerisi cacık işi ama elektriği ara kablo ile verdik elektriği. Diğer bu yandan gelecek ama onu da Mehmet gelecek. Mehmet Usta. Bir şey var yani. Notü'de topraklamada bir sıkıntı var. İşte onu düzeltecek. Düzelttikten sonra artık işimize odaklanabiliriz değil mi? Bir önce makineyi açtık. 15 dakika zaman bir babamın arabasını iki kere yıkadı. Onu yıkadı. Osman'ın motosikletini yıkadı. Orada bak ya işte onları yıkadı. Makine bir türlü istop etmedi. Biz de zamanını ayarladık çok şükür. Neyse bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.